Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de raporlarımızı grafikler şeklinde sunarak çok daha görsel bir şekilde bir sunum hazırlayabiliriz. Grafiklerimizi aynı verilerimizle aynı sayfada oluşturabileceğimiz gibi oluşturduktan sonra yeni bir sayfaya, yeni bir kitaba da aktarma şansımız var. Elimizdeki örnek tablomuzda satış temsilcilerimizin yapmış olduğu satışlar, kaç adet satış yapmışlar ve toplam satışın satış sayısına bölünmesinden de oluşan ortalama satış miktarları, satış tutarları ile ilgili bir raporumuz var. Şimdi gelin şuraya bir genel toplam bulalım. Eşittir, topla diyoruz, parantezi açıp aralığı sol butonla tarayıp parantezi kapatıp Enter'a basıyoruz. Daha sonra yapılan her bir satışın genel satış içindeki yüzdesini bulmak için eşittir toplam satış bölü deyip en alttaki genel toplamımıza bölüyoruz. Ama aşağı doğru kopyalama yapacağımız için alttaki genel toplam değerimizin sabit olması gerekir. Çünkü aşağı doğru çekeceğimde B4 bölü B13, B5 bölü B13 şeklinde olsun diye klavyeden F4 tuşuna basarak bunu sabitliyorum. Enter'a bastığımda buradan seçelim. Yüzde şeklinde değerlerinizin geldiğini görüyorsunuz. Sizde bu şekilde gelmeyebilir. Hemen şuradan değiştirelim. Sayı şeklini alalım. Şu şekilde geliyor olabilir. Şöyle. Yapmanız gereken bu bölgeyi seçtikten sonra şuradan yüzde ifadesine basmak ve şuradan da ondalıkları arttır diyerek iki haneli yüzdelik ondalıklarımızı buraya getirmek. Şimdi bir grafik oluşturalım ve ilk grafiğimizde temsilcilerimiz ve toplam satış miktarımız olsun. Bunun için bakın temsilciler sütununu alttaki genel toplamı almadan seçiyoruz. Kontrole basıp toplam satış sütununu gene alttaki genel toplam olmadan seçiyoruz. Eklenen grafikler türünde artık buradan istediğimiz grafik türünü seçebiliriz. Örneğin şuradan 3 boyutlu şu sütun grafiğini çekelim ve bunu şöyle yana taşıyalım. Grafik başlığımızın üzerine çift tıklayıp bunun satış grafiği olduğunu bu şekliyle işaretleyelim. Şimdi satış sayısının grafiğini çizmek için tekrar temsilcimizi seçtim. Kontrole bastım. Satış sayılarını seçiyorum. Ve eklenen, örneğin bunda da şu şekilde bir çizgi grafik seçelim. Burada da taşıyıp buna da grafik başlığımıza satış sayıları diyelim.
Ve hatta bunu isterseniz şöyle yukarı doğru alabiliriz. Şimdi bu grafikleri buradan alıp sayfa 2'ye aktarmak için ya da başka bir sayfaya aktarmak için grafiğinizin üzerine tıkladıktan sonra sağ tarafta yer alan hemen grafiği taşı ifadesini seçiyoruz. Buradan nesne olarak sayfa 1'e değil sayfa 2'ye aktaralım ve tamam diyelim. Bu grafik buradan sayfa 2'ye geçsin ve bunu şöyle yerleştirelim. Benzer şekilde alttan sayfa 1'e geçtim. Satış sayılarını getiriyorum. Grafiği taşı diyorum tekrar. Tekrar sayfa 2'yi seçiyorum. Tamam dediğimde bunu da sayfa 2'ye attı. Bunu da şöyle şöyle yerleştirelim. Tekrar sayfa 1'e geçip şimdi gelin tekrar temsilciyi seçiyorum. Ortalama değerleri seçelim ve ekleden tekrar grafiğimizden şunu iki boyutlu şeyi seçelim. Bakın yanlış oldu. Delete'ye bastım. Tekrar seçiyoruz. İsimleri seçtik. Ortalamayı seçtik. Ekleden tekrar sütun grafiğinden örneğin iki boyutlu grafiğimizi seçelim. Buradan da grafik başlığını tekrar çift tıklayıp ortalama satışlar diyelim. Ve bunu da tekrar grafiğin üzerine bir kez tıkladığınızda grafiği taşı ifadesinden yararlanarak sayfa 2'ye bunu da yerleştirelim. Ve bunu aynen tutuyorum aşağıya diğer grafiğin altına bunu yerleştiriyorum. Sayfa 1'e geçtim. Son olarak yüzdeyi yapalım. Temsilci kısmını tekrar seçtim ve yüzde kısmını seçtim. Eklenen grafik diyoruz. Buradan da şu şekildeki şu grafik türlerinden birini seçelim. Benzer şekilde grafiği taşı deyip sayfa 2'ye tamam dediğimizde bunun da sayfa 2'ye geldiğini görürüz. Artık bakın bu şekilde 4 grafiğimiz oldu. Kontrole basarak bunları seçebilirim ve taşıyabilirim yukarıya doğru. Hafif de sayfayı küçültelim. Sayfa 1'e bundan sonra ismini veriler olarak değiştirelim. Sayfa 2 ifadesinin üzerine çift tıklayıp buraya da grafikler olarak değiştirip bu şekilde grafikler rahatlıkla oluşturabiliriz. İstersek bu grafiğin arka zemin rengini, yazı rengini gibi değişikliklerin hepsini yapma şansımız var. Bu şekliyle verilerinizi ayrı sayfada tutup grafiklerinizi ayrı sayfada tutarak bir veri grafik sayfaları rahatlıkla oluşturabilirsiniz.